Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, umarım sizler için her gün özenle yaptığım yeni haberlerden oluşan yeni videolarımdan memnun kalıyorsunuzdur. Öyleyse bana destek olarak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve bol bol yorum yapmayı unutmayın. Türkiye'nin sevilen yakışıklı oyuncusu Can Yaman'dan yepyeni görüntüler geldi. Can Yaman'ın İtalya'daki yeni hallerini işte sizler için videoda topladım. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar olsun. Sizleri fazla konuşup yormak istemiyorum. Videomla ilgili yorumlarınızı bekliyor olacağım. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın.